Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Ben az sonra <laughs> diyenlerden değilim. Sonuna kadar sizi merakla bekletmem. Hemen söyleyeceğim. Evet, video kapağımda acayip şaşıracaksınız diye bir cümle var. Başlangıç, hatta sanki ilk haber olarak verecekmişim gibi, doğru, ilk haber vereceğim. Peki neye acayip şaşıracaksınız? Farkındasınız, mutlaka farkındasınız. Ben bile mecburen neredeyse hemen her videomda o konuya giriyorum. Efendim, Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olur mu? Olmaz mı? Olacak mı? Olmayacak mı? Benim bu konudaki görüşlerim belli. Ancak videolarımın altına yapılan yorumların bazılarını mutlaka görüyorsunuzdur da. Bana ya hani Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olmayacaktı diye sorgu sual ediliyor. Hatta bana hesap soruluyor. <laughs> Vallahi hesap soruluyor. Ya haksızlar mı? Haksızlar demedim ki. Hesap soruluyor dedim. Sorulmasın peki, sorulsun. Ancak şu var. Ben diyorum ki Erdoğan anayasaya göre Cumhurbaşkanı olamaz. Aday olamaz bir kere bile demedim. Ha, aday olmayacak dedim. Onu dedim, onu diyorum, yine söylüyorum. Her zaman da söyleyeceğim. Anayasamızın yüz birinci maddesi Cumhurbaşkanlığının görev süresini anlatıyor. Lütfen bir kez de sizler açınız, okuyunuz. Orada iki kez üst, iki dönem üst üste Cumhurbaşkanlığı yapan kişi üçüncü defa Cumhurbaşkanı aday olamaz demiyor. Ne diyor? Cumhurbaşkanı seçilemez diyor. E bu aday olamaz demek değil mi? Ya ifade tam olarak benim dediğim gibi değil ama okuduğunuz zaman göreceksiniz ki bir kimse en çok iki defa üst üste Cumhurbaşkanı seçilebilir. Üçüncü defa aday olması Yüksek Seçim Kurulu'nun o kişinin adaylığını kabul etmesi, o kişinin Cumhurbaşkanı seçildiğinde Cumhurbaşkanlığı görevini yapabileceğini göstermez. Bu Yüksek Seçim Kurulu üyeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zamanında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olmasına izin verebilirler. Sonradan yargılanmayı göze alıp izin verebilirler. Ama canlarım, Erdoğan deyin ki kazara sıfır ihtimal ama deyin ki seçildi. Ya anayasa Mahkemesi ilk başvuruda Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konuyla ilgili kararını esastan görüşür ve reddeder. Biliyorum ben onların savunacakları konuyu. Pek çok hukukçu, hukukçu da biliyor. Neden açıklamadıklarını bilmiyorum. E sen hukukçu musun? Ya ben her zaman söyledim canlarım. Hukuk fakültesi mezunu değilim ama beni tanıyanlar bilirler ki D M hukukçuyla bu konuları tartışırım. Kanunları ezbere bilmeyebilirim. Kanunları ezbere bilecek hukukçu da yoktur. Açarsınız bakarsınız. Asıl olan hukukun felsefesini bilmektir. Evet, hukukun temel ilkelerini ve tabii ki aynı zamanda da usulünü bilmek, kanunları doğru yorumlayabilmektir. Anayasamızın yüz birinci maddesini yorumlamak için hukukçu olmaya gerek yok. Evet, onların yani Erdoğan'ı kandıranların iddiaları şu. Bırakın Mustafa Şentop'u falan. Mustafa Şentop anayasa hukukçusu değil ya o. Hukukçu. Allah Allah. Mustafa Şentop tarihçi. Tarih başkadır, anayasa hukukçuluğu başkadır. Canlarım, bu konuyu artık daha ne kadar tartışacağız bilmiyorum ama ben Millet İttifakı liderlerine ve sözcülerine naçizane tavsiye ediyorum. Bu konuya artık girmeyin. Bırakın, bitti bu iş ya. Kapatın. Erdoğan istediği kadar söylesin. Duymazdan gelin, görmezden gelin. Ha, zaman zaman Kemal Bey'in de aslında söylemesine gerek yok ama Kemal Bey söyleyebilir. Salı günleri çok gerekirse. Dediğim gibi Erdoğan'a elbette Cumhurbaşkanı adayı olmanı isteriz. Seninle bir kez daha yarışmak isteriz. Arkadaşlarımız da isterler. Ama zamanında yapılacak bir seçimde senin aday olabilme ihtimalin sıfır. Buyur gel, erken seçim kararı alalım. Ancak erken seçim kararını da parlamenter sisteme geçiş şartıyla alalım. Dersen ki e, parlamenter sisteme geçiş yapacaksak seçimler hangi sisteme göre olacak? Tamam, yine senin dediğin gibi olsun. Yine mevcut sistemle yapalım seçimi ama bir süre koyalım. Diyelim ki şu tarihten itibaren anayasa yürürlüğe girecektir. Ve seçimlerden bir ay sonra, iki ay sonra, beş ay sonra olabilir. Anayasa yürür, değişikliği yürürlüğe girsin ve parlamenter sisteme dönüş yapalım. Haliyle tabii ki bu arada Cumhurbaşkanlarının, mevcut Cumhurbaşkanının da bir siyasi parti genel başkanlığından da üyeliğinden de istifa şartını koyalım. Evet. Haliyle Cumhurbaşkanlarının seçime giderken en son yapılan değişiklikten, yani her şeyi kullanacak diye faydalanamayacağı şartını da koyalım. Olsun bitsin.
Buna kıyas denir. Bunu yapamayan bir muhalefet bence başarılı olmak istemiyor demektir. Ya da ipe un seriyordur. Ama hayır, ben öyle düşünmüyorum. Ben muhalefet partilerinin başarmak istediklerinden eminim. Ben muhalefet partilerinin Erdoğan'ın yasal imkan olduğu takdirde seçime aday olmasına razı olduklarından da eminim. Evet, benim eleştirim şu. Bu şartlarda Erdoğan'ın aday olmasına göz yummak anayasaya ihanet, anayasayı ihmal etmek demektir. Benden bu kadar. Bu konuda bu kadar. Ha şimdi gelelim adaylık meselesine. Bana diyorlar ya, e hani aday olamaz demiştin. Ben aday olamaz demedim. Cumhurbaşkanı seçilemez dedim. Aday olabilir. Bakın şimdi ben Cumhurbaşkanlığına adaylığımı açıklıyorum. Evet, bugün resmen artık kendi açımdan resmen ilan ediyorum ki ben iki bin üç iki bin yirmi üç zamanında yapılırsa, zamanında yapılmazsa ben de engelliyim. <laughs> Çok tatlı değil mi? Evet yani. Ne kadar gördüm Cumhurbaşkanlığını. Hani ayıya sormuşlar. Armudu sever misin? Güldürmeyin beni demiş. Ağzımın suyu akıyor. Ben de Cumhurbaşkanı olacağımı fark ettim. Ağzımın suyu akıyor. Ben de adayım abi. Zamanında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ben de adayım. Erdoğan der de ben diyemem mi? Anayasanın yüz birinci maddesinin hiçbir yerinde aday olacağım, adayım deme yasağı yok. on sekiz yaşından küçük bir ilkokul çocuğu, ortaokul çocuğu bile ben Cumhurbaşkanı adayıyım diyebilir. <laughs> Erdoğan'ın ben adayım demesi, ilkokul çocuğunun ben adayım demesinden farksız. Anlatmak istediğim bu. Canlarım, Erdoğan'ın üslup konusunda bugün bir açıklaması vardı. Diyor ki bazı arkadaşlarımızın <laughs> üslupları çok kötü. Onlara ön plana çıkarmayın, onlara partide başka görevler verin diyor. Bir bakıyorsunuz yarın A K P Merkez Karar Yürütme Kurulu toplanıyor. Erdoğan'a başka görev veriyor. <laughs> Olur mu? E, en kötü üslup o. Ben şu yaşıma geldim. Erdoğan'dan önce hiçbir cumhurbaşkanının rakiplerine sürtük dediğine tanık olmadım. Hain dediğine tanık olmadım. İsmini vererek en çürük siyasetçi dediğine de tanık olmadım. Kemal Kılıçdaroğlu için en çürük siyasetçi dedi. Evet, ülkenin en çürük siyasetçisi dedi. Ya bu siyasi nezakete yakışmaz. Yakışmadığı gibi suç yahu. Suç suç. Şimdi bizden birileri, içimizden birileri ya da Kemal Bey Erdoğan'a A K P Genel Başkanı bırakın Türkiye'yi, dünyanın en çürük siyasetçisidir derse suç işlemiş olur. Ben de Kemal Bey'i tenkit ederim. Doğru bir laf olmaz.
E peki Erdoğan böyle bir şeyi nasıl söyleyebilir? Savcı ve yargıçlara güveniyor. <laughs> Hani vardır öyle bazı kabadayılar. Kendi gücü yetmeyince karşıki çocuğa der ki sen bizim mahalleden geçmeyeceksin mi? Bak ben seni abime yakalatayım da gel. Erdoğan'ın yaptığı da bu. Bak ben seni benim yargıçlara, savcılara şikayet edeyim de gör. E kendi öyle abi. Kendi öyle. Ya ben Erdoğan'a söylemediğim halde dondurmayı <laughs> yalayarak kedi dediğim için biliyorsunuz ya bin kere söyleyeceğim. Bir yıl iki ay on yedi gün hapis cezasına mahkum oldum. Bakın savcı talebi malebi değil, bayağı savcı talep etti. Hakim de bana bu cezayı kesti. Efendim şimdi tabii istinafa gittik ayrı mesele ama mahkum oldum. Bu laf yüzünden mahkum oldum. Ama Erdoğan ülkenin ana muhalefet partisi liderine ülkenin en çürük siyasetçisi diyor. İnanın vallahi billahi bir tek savcı parmağını kımıldatıp da fezleke yollayamaz. Yollamak zorunda mı? Tabii ki zorunda. Hukuk devleti olsak yollar. Ama sıkar. Abi tam da şimdi tatile giriliyor. Çoluk çocukla beraber tatile gitmek varken hangi savcı bu riske girer ki Şırnak'a gönderilsin ya da ne bileyim Ağrı'ya gönderilsin ya da Gürbulak'a gönderilsin, bir taraflara gönderilsin. Hiçbirisi bunu göze alamaz. Alamadığı için de bu konuda suç işlediğini göre göre, Cumhurbaşkanı'nın suç işlediğini göre göre fezleke falan hazırlayıp hakkında soruşturma başlatamaz. Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun şikayeti üzerine durduk yerde demiyorum. Kemal Bey şikayetçi olacak mıdır? Bence olmalı. Bu sefer tazminat davası değil. Alenen, alenen ceza davası açmalı. Yani hakaret davası açmalı. Ve ceza mahkemesinde açmalı. Bence öyle. Yapar mı? Ya bilmiyorum. Yapmalı. Şimdi yine bir başka konu. Artık Millet İttifakı adayını Erdoğan'ı mutlak yenebilecek bir aday olarak tanıtmaktan vazgeçmeli. Aday kim olacaksa bilmiyorum. Şunu anlatmalılar. Millet İttifakı'nın adayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetebilecek her türlü ehliyete, liyakate, deneyime, bilgiye, kariyere sahiptir. Ya bunu söyleyin artık ya. Ya dilimde tüy bitti Allah aşkınıza. Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili sözcü ya da Erdoğan'ın Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı görevinin sona ermesini isteyen hiçbir gerçekten samimi muhalif gazeteci, yorumcu, muhalif olmasa şart değil ya, vicdan sahibi bir yorumcu Erdoğan'ın karşısına mutlak surette seçilecek bir adayı çıkarın demekten vazgeçmeli.
Erdoğan'ın karşısına çıkacak ve mutlaka seçilecek ama devleti yönetemeyecek yüz binlerce insan vardır Türkiye'de. Mutlaka vardır. Ben bundan eminim olduğuna. Ama devleti yönetemezler. Karizma Erdoğan'a bin basar. Hani diyormuş ki kadınlar Erdoğan'a, yahu yürüyüşüne kurbanım. Ya bana ne yürüyüşünden yanım, yürüyüşüyle mi yönetiyor Türkiye'yi? Gülüşüne kurban olacağınız Türkiye'de on binlerce kadın ve erkek çıkar. Karizma, öf ne karizma. Ama devleti yönetemezler. Onun için Cumhur, sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, Millet İttifakı'nın sözcüleri gösterecekleri adayın Erdoğan'ı mutlak surette yeneceği konusundan önce liyakatini, kariyerini, deneyimlerini, temiz insanlığını, çalmayıp çaldırmayacağını, mükemmel bir şekilde bir yabancı dile ki İngilizce olmalı, hakim olduğunu, devleti çok iyi tanıdığını, neşeli, esprili, şakacı, hoşgörülü, eleştiriye açık bir kişi olduğunu anlatsınlar. Ya bunu anlatın yahu. Bunu anlatın, ön plana çıkarın ki adayınızın kim olduğu belli olduktan sonra işte saydığımız özelliklere sahip Cumhurbaşkanı adayımız deyin. E ya o özelliklerin bir kısmı yoksa ya boş verin ya siz, Allah Allah. Onu o zaman düşünürüz. Ya Erdoğan'ın hangi özelliği var Allah aşkına ya? Hangi özelliği var? İktisat fakültesinde okusa faiz sebep enflasyon netice dediği için sınıfta çakar ve sınıf hiçbir sınıf atlayamaz. Böyle şey olur mu? Başka bir sürü. Neyse. Neyse. Vazgeçti. Vazgeçiyor galiba. Galiba vazgeçiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bile artık faiz arttırdığını söyledi. <laughs> Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası'nın faiz yükseltmesini hem de yetmiş beş baz puan faiz yükseltmesini alkışladı, olumlu buldu. Demek ki yakında dönecek bizim <laughs> vatandaşlara da diyecek ki Amerika bile faizleri arttırdı. Bakın İngiltere Merkez Bankası faiz arttırdı. Arjantin üç yüz baz puan faiz arttırdı. E biz de üç bin baz puan faiz arttırma hakkına artık sahibiz falan diyecek. Kaldı ki üç bin baz puan vallahi kurtarmaz, billahi kurtarmaz. Yani otuz puanlık bir faiz artışı bile Türkiye'yi kesmez, <laughs> kurtarmaz. Köprüden son çıkışı geçtik. Evet, iflasa doğru koşuyoruz. E, iflasa doğru koşuyoruz. Yani bu ben söylemiyorum ya, ülke ekonomisini başarıyla yönettiğine bütün dünyanın inandığı, hemfikir olduğu eski Ekonomi Bakanı Ali Babacan söylüyor. Ben onun söylediğini tekrar ediyorum. İflasa doğru koşuyoruz.
Ve bu şartlarda iflas edeceğiz. Başka çaresi yok. Ya canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum ve gülümseyerek morallerinizi sağlam tutun. Ensenizi karartmayın diyorum. Sadece Türkiye değil, bütün dünyada her şey çok güzel olacak. Evet, savaşlar falan inanın çok kısa vadede kalkacak gidecek. Bakınız, hadi Rusya-Ukrayna savaşıyor. Konuşan var mı? Haber bile olmuyor artık. Öyle kendi kendine küllenecek gidecek. Bir gün bir bakacağız, aa, ne petrol ambargosu kalmış, ne Rusya'ya ambargo kalmış. Her şey kalkmış, tekrar dünya kaldığı yerden devam ediyor. iki bin yirmi seçimlerinden sonra bir bakacağız, aa, Türkiye'de inanılmaz güzellikler oluyor. İnsanlar artık birbirleriyle kavga etmiyor. İktidar partizanlık yapmayacağına dair halka namus ve şeref sözü vermiş. Harikulade bir cumhurbaşkanımız var. Mükemmel, dört dörtlük. Gülüyor, şakalaşıyor, şaka yapmasını biliyor. Kendisine yönelilen, atılan ya da ne bileyim eleştirilere aynı yumuşaklıkta ama espriyle cevap veriyor. Bakınız görün, böyle olacak. Ya bundan bir milyar kere eminim. Artık Erdoğan tipi siyasetçiler, liderler falan dünyada yok. Dünyada yerleri yok. İnanın kimse yüzlerine bakmayacak. Öyle gaddar, bağıran, çağıran, haşin, baskıcı. Yok böyle bir liderlik dünyada. O kadar küçük ki dünya. O kadar küçücük ki. Adam bakıyor Avrupa'daki bütün ülkelerin başbakanları, cumhurbaşkanları hepsi tatlı dilli, güler yüzlü, hoş sohbet halkıyla iç içe, öyle koruma ordularıyla falan gezmiyor. Amerika'daki öyle, Kanada öyle, Avustralya öyle, Zeland, Yeni Zelanda öyle. Hepsinin bütün bütün ülkelerin cumhurbaşkanları, başbakanları tatlı insanlar. Kadın erkek ne olursa olsun. İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar tatlı insanlar, ne kadar şirin insanlar. Nasıl da güveniyorsunuz gördüğünüz zaman. İşte böyle. Böyle. Ve bakın bunları lütfen not edin. Yanılırsam, bu sefer yanılırsam, bu konularda yanılırsam bana istediğinizi söyleyin. Çünkü bunlar benim söylediklerim olması gerekenler ve ben bunların olacağına inanarak söylüyorum sizlerle. Evet, hoşça kalın canlarım. Tekrar tekrar hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim.